Birazcık. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hamburger yapıyoruz. Normalde oyun videoları çektiğim için bu biraz farklı bir içerik. Ama başlayalım. Şimdi ilk başta köfte yap ya, köftenin harcını hazırladık. Bunu anneleriniz babalarınız biliyordur. Ama şöyle söyleyeyim. Normalden daha büyük bir şekilde. Mesela şunun yarısını alarak böyle dur bu küçük oldu. Bu sefer olsun. Böyle bunu yarısını alarak böyle kıvam veriyoruz. Sonra böyle bastırarak, bakın normal köfteler gibi yapmayacağız hamburger köftesini. Çünkü ikisi aynı değil. Böyle diğer köftelerimiz. Şimdi normal köfte ve hamburger köftesi arasındaki fark bunlar. Biri daha fazla, biri daha az. Herkes biliyordur zaten. Şimdi devam edelim. Bir tane daha yaptık. Şimdi bunu da nereye koyayım? Şunu böyle çekip, hani böyle eldivenle falan uğraşmayın. Zaten elimizi, ay bunu pişireceğiz diye geçiyor. Ben hemen elimi yıkayıp geliyorum. O sırada köftelere bakın siz de. Yani görüyorsunuz, hani normal köfte. Sadece daha büyük. Bir de şey, şimdi biraz domates alacağız. Köftelerimizi burada pişirmeye başladık. Şimdi soğan karamelize edeceğiz. Görüyorsunuz kesme işlemini ben yapmıyorum. Evet, görüyorsunuz soğanları böyle işte kesiyoruz dışını. Yani oyun videolarında da çok içerik yok. Görüyorsunuz işte iki tane soğan. Böyle doğruyoruz. Bekleyin. Bu sırada domatesinizi de unutmayın. Bir tane domatesimiz bulunsun yanımızda. Eğer lahana varsa yanınızda, hani o Sünger Bob'ta olduğu gibi lahana da yapabilirsiniz. Lahana da koyabilirsiniz aranıza. Hani yengeç burger gibi. Ya nasıl demek istersen işte Burger King olur, yengeç burger olur. Ben sizi sıkmayayım. Hemen soğanları doğradıktan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi soğanlarımızı hazırladık. Kesip burada karamelize olmaya koyduk. Şimdi Birazcık tuz koyacağız. Evet, görüyorsunuz böyle.
Ben biraz şeker koymak istiyorum.
Çok tuz koymayın. Ha, biraz da şeker koyuyormuşuz.
Merak ediyorum yani tadını.
Hı.
Karamelize olması için bence şeker konulabilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum, bakarız.
Tamam. Biraz da şeker koyuyoruz. Siz ister.
Deniyorum yani.
Yani biz şu an hani siz istiyorsanız şeker koymayın. Biz şu an denemek için hani nasıl oluyor şekerli.
Bence güzel oluyor ama daha önce denedim ben ama herkes yapmak zorunda değil.
Evet. Hemen bir yandan domatesimizi doğrayalım. Görüyorsunuz. Bu arada alanı temiz tutmaya önem veriyoruz. Bakın burada görüyorsunuz bir tane çöp yapacağız buraya her zaman. Görüyorsunuz, bekleyin, hatta şunu kenara çekeyim. Çöp önemli arkadaşlar. Temiz. Ya da hani tuzu çıkardım mı hemen geri yerine koyun. Ki temiz kalsın ortam. Evet, bir tane domates sayısına bağlı arkadaşlar.
Yeter ya.
Mesela hamburger ekmeğinin boyutuna da göre önemli. Şimdi mesela bizim yarım kilo kıymamızdan 6 tane köfte 6 tane hamburger köftesi çıktı gördüğünüz gibi.
Daha bile fazla çıktı canım.
Mesela evet.
Sen de 24
Ne? Ha evet tabi. Normal köfte de yaptık. Yoksa hani 7-8 tane olurdu.
daha bile fazla.
Gördüğünüz gibi burada hamburger köftelerimiz biraz küçük. O yüzden şey yaptık.
Babanı bir bulur musun Kaan?
Normalden küçük yaptık. Şimdi bir saniye bekleyin arkadaşlar. Ben hemen dönüyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi köfteler şu an küçülüyor. O yüzden hani başta büyük yapın. Oha bu çok büyük oldu deyip de küçültmeyin. Hani ne?
Oha mı? Bunlar büyük oldu. O var mı yani?
Hamburger ekmeğimizin boyutuna bakıyoruz. Hamburger ekmeğimizden biraz daha büyük yapıyoruz. Çünkü köfteler çekiyor içinde yağ olduğundan dolayı. Bu bilgi de aklımızda bulunsun.
Patates kızartacaktık biraz.
Şimdi evet, aynı zamanda yanına patates de kızartacağız. Ama siz patatesin nasıl kızartıldığını biliyorsunuz. Son durumda tekrar şey yaparım. Bu arada arkadaşlar bir maşa ya da yanınıza kaşık bulundurmayı unutmayın. Soğanlar için kaşık, köfteler için maşa bulundurmayı unutmayın. Mesela zaten köfteyi kaşıkla alan kimse yoktur. Dikkat edelim kendimize. Bir yandan da arkadaşlar ortamı temiz tutalım, düzen tutalım.
Dur bir dakika bebeğim.
Bakın domateslerimiz bir yanda duruyor. Hamburger ekmeklerimiz bir yanda duruyor. Aynı zamanda arkadaşlar soğan yaparken gözlerimiz yanıyor diye anam soğan için bir yüzme gözlüğü takabilirsiniz. Yüzme gözlükleri geçiriyor. Mesela soğan rendelerken gözüm çok yanmıştı. Bir tane yüzme gözlüğü taktım.
Bir şey olmadı sonra. Köfte harcını hazırlamayı biliyorsunuzdur zaten. Hani annemize babamıza sorarak öğrenebilirsiniz.
Söyleyebilirsin sen.
Ne?
Soğan.
Bilmiyor ki.
Soğan.
Kaç soğan?
Ben bol soğan koyuyorum.
Evet. Evet.
Seviyorum. Rendeliyorsun soğanları.
Hı hı.
Kimyon, karabiber, tuz.
Soğanı rendeliyoruz. Kimyon döküyoruz. Karabiber döküyoruz. Tuz döküyoruz.
Kuruttuğumuz ekmeği biz rondodan geçiriyoruz.
Hı hı. Sonra bayat ekmekleri kurutup rondodan geçirirsiniz.
Evet. Ondan koyuyoruz.
Evet.
Bir yumurta.
Ekmekler bir yumurta ve de kıyma.
Kıyma. Bunu çok iyi bir şekilde yoğuruyorsun.
Evet, bunu güzel bir şekilde yoğuruyorsunuz. Çok cıvık olursa biraz daha ekmek katın.
Ekmek ilave edebilirler. Soğanlı bol olunca bazen cıvık olabiliyor çünkü.
Böylece evet, soğan bol olunca cıvık oluyor. Mesela evet.
Mesela ben bol soğanlı bol ekmekli seviyorum ben.
Hı. Mesela bizim başta biraz cıvık oldu. Sonra ekmek kattık, daha düzgün oldu.
Buyur canım.
Burada durdurayım. Hazır olunca başlatırım. Bu arada hızlı bir hatırlatma yapalım. Burada rulo peçetemizi unutmayalım. Temizlik önemli.
Temizlik için değil de o şey.
Unutmayın.
Bir tane tabak, tabağın üstüne iki tane şey istiyorum senden.
Ne?
Kağıt havlu koymanı. İki adet.
Tamam. Tamam.
Koparıp.
Aa, şey değil mi? Patatesler için.
Patatesler için evet.
Tamam.
Onlar için istiyorum. Yağı emsin diye.
Hemen durduruyorum. Şurada dursun. Patateslerimiz için de evet, bildiğiniz gibi işte soyuyoruz. Bir tane tabak koyuyoruz. Şey olması için, hani yapışmaması için. Böyle iki tane şey koyuyoruz böyle. Peçete koyuyoruz. Bekleyin, şu kötü duruyor. Evet. Hani bu şekilde de patateslerimizi şey yapıyoruz.
Ve patateslerimi kızartacağız şimdi.
Evet. Şimdi patatesleri kızartacağız.
Yanına servis edeceğiz.
Evet ve yanına servis edeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi patateslerimizi böyle teker teker doğruyoruz. Sonra burada gördüğünüz yağın içine atacağız. Soğanlarımız da yavaş yavaş karamelize oluyor. Bakın görüyorsunuz. Köftelerimiz pişmiş. Zaten. Bakın görüyorsunuz. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar hızlı şey oluyor patates. Şimdi yağ sıçrar falan uzakta tutuyor.
Sen de yanabilirsin.
Anne bunun içinde neden sadece iki tane şey, ay bir tane patates var?
Isınsın ya. Çekil bakayım.
Evet görüyorsunuz. Of.
Daha yeni ısınıyor. Isınmamıştı. Ya ısınmadan atılmaz ki oğlum.
Hı hı. Anne yağ sıçramıyor mu eline?
Çok sıcak olursa sıçrar.
Hı. Sen çok sıcak olmadan koyuyorsun ama sıcak olunca mı?
Hayır. Çok sıcak olunca koyman gerekiyor da ben bilemedim şimdi sen şey yapınca.
Ha.
Ama şimdi ısınır hemen, altı çok açık.
Tamam. Dikkat et, elini sıçrattırma ya.
Ses biraz iyi. Buradaki ses böyle çok değişik. Biraz sinir bozucu, biraz şey. Eyvah, şarjımız bitmek üzere anne.
Kapat, şarja tak.
Hı.
En son halini gösterirsin artık. Gösterdin ya zaten.
Evet.
Nasıl yaptığını.
Bundan sonra arkadaşlar ben son halini gösterelim. Şarjımız çok azaldı. Evet arkadaşlar, burada böyle bir şey aldım. Ketçap, mayonez. Bu da şeymiş, patatesmiş. Hemen ketçapımızı mayonezimizi de katalım sizin önünüzde. Yalnız arkadaşlar nasıl ütü masasının üstünde katıyorum şeyi. Şarj bitti. Evet. Arkadaşlar düşünsenize böyle telefonu elektrikli yapsalar, kullandıkça şarjı da olsa. Aslında öyle bir şey yapabilirler ha. Çok mantıklı bence. Evet arkadaşlar. Mayonezimizi kattık. Şimdi ketçapımızı katalım. Hı. Tamam.
Çok doldurma Kaan onlara ketçap mayonez.
Neden?
Sonra geri alamayız.
Eyvah. Nasıl sıkacağım ben bunu? Bekleyin biraz. Evet arkadaşlar, ketçap mayonezimizi doldurduk. Bir saniye ya, ketçap mayonez biraz az olmuş sanki. Yalnız ne kadar değişik ha. Küçücük bir şey gibi gözüküyor. Ne kadar çok. Evet. Şimdi durduruyorum arkadaşlar. Şarjım %5. Hemen sunumda göstereceğim size bir de ekmekleri kızartırken. Hemen evet arkadaşlar, aynı zamanda burada ekmekleri kızartıyoruz. Anne ya. Evet, gördüğünüz gibi burada şey işte köftelerimizi diziyoruz. Bakın dediğim gibi ne kadar büyük gözüküyor. Bayağı çekmiş.
Biraz büyük mü bu domatesler?
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Böyle görüyorsunuz. Soğan karamelize ettik. Domates koyduk. Kaşar koyduk.
Hı. Şimdi nasıl kapanacak? <laughs>
Anne harbi nasıl kapanacak bu?
Kapanmayacak. Şunu kesmemiz gerekiyor. Kapatıp üstüne koymamız gerekiyor. Sıcak.
Boş ver. Evet.
Gördüğünüz gibi.
Sence kapanacak mı?
Bence kapanmayacak.
Bence kapanmayacak. <laughs> Hamburgeri biraz bozduk ama.
Evet arkadaşlar. Evet, hamburger biraz bozuldu. Siz biraz daha büyük şey alın. Burada da aynı zamanda şey oluyor. Bakın görüyorsunuz değil mi? Köpük köpük oldu. Anam, annemiz.
Dikkat et.
Evet arkadaşlar, siz hamburger ekmeğini biraz büyük alın.
Aa, bir sürü ketçap var.
Çünkü görüyorsunuz kapanması zor oluyor ve büyük olunca yetiyor şey, bakın görüyorsunuz mu? Kapatıyorum, kapanmıyor.
Babana söyleseydin ya pişti diye.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle işte burada domateslerimiz orada. Patatesimiz burada. Burada bir tane patates tabağı varmış. Şey gibi duruyor ama. Hani buzluklar oluyor ya. İçine böyle mesela bira koyuyorlar buzlayıp. Onlar gibi duruyor. Eyvah.
Yok eyvah eyvah yok.
Anne ya. Neden stresiz? Eyvah. Anne nasıl yanmış altı?
Yanık değil o ya. Biraz kızarmış.
Ay, yanık değil mi? Of ya, çok sıcak.
Kaşar erisin istedim ama eriyecek o zaman.
Yemek yaparken de yazın var ya, şey hani yemek yiyesi gelmiyor insanın. Biz burada hamburger yapıyoruz.
Biraz zeytinyağı koyalım altına.
Evet arkadaşlar. Ne oldu?
Ya pişiyor mu diye kontrol ediyorum tatlım.
Görüyorsun işte böyle. Annem patatesleri kızartmama izin vermedi, kendi kızarttı. Yağ sıçrayabilir diye uzakta tutuyorum. Bakın izleyin.
Bence o yeterli bu kadar ya. Biraz erisin mi kaşarlar?
Evet görüyorsunuz. Hamburgerlerimizin son durumu. Aa, neden kapattın?
Babam
Kaşar erisin diye birazcık daha durması gerekiyormuş.
Baba.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Biz böyle porsiyon yaptık.
Evet, ve porsiyon şeklinde yaptık.
Bunu hemen birisi alsın yesin.
Hani görüyorsunuz, o kadar para vermek yerine daha ucuza şey de yapabiliyoruz.
Hadi bakalım.
Yani bakın bence gayet güzel gözüküyor.
<laughs> Halimize baksana. <laughs>
Gördüğünüz gibi.
Halime bak, dertli Çal keman.
Görüyorsunuz arkadaşlar, hazırlanışı böyle.
Biz böyle hazırladık. İsteyen istediği gibi hazırlayabilir.
Yani.
Hı.
Anne, iki tane üst koydun galiba ona. Aa, alt mı yok?
Ne kadar salak bir çocuk bu Gürsel ya.
Evet arkadaşlar, son sunum görünüşü böyle. Bence güzel oldu. Siz ne düşünüyorsunuz hamburger hakkında? Yorumlara yazmayı unutmayın.